Osman Bayrak, erkeklerle kadını ayrı ayrı oturuyor. Bu nasıl bir takvadır ya yav arkadaş? İşte ben kadınları daha önemli, daha önde görüyorum, daha değerli görüyorum. Yani çünkü çok ezilmiş kadınlar geçmiş dönemlerde. Şu an onu telafi ediyoruz. Yani dünya tarihinde böyle olmuş. Kadınların daima ön planda olması lazım. Mesela şu an buraya beyler gelse burası sıkışır. Ben onların rahatını esas alıyorum. Hanımların rahatını esas alıyorum. Yer sorunu aslında konu o. Yani daha geniş olsa beyleri de alırız. O arka kısmına doğru daha da yayarız. Ama burada ancak hanımlar sığdığı için önceliği hanımlar veriyor. Ben daima hanımlara öncelik veririm. Her şeyde. Yemede, içmede, araçta, evde, her yerde. Giyecek, içecek olduğunda genel prensip bu olması lazım. Daima kadınlar öncelik. Mesela yolda arabayla gidiyorsun. Trafik sıkışık. Önce hanımlara. Mesela mağaza alışveriş yapıyorsun. Sen ön sıradasın. Diyeceksin buyurun siz alışveriş yapın. Daima hanım otobüste mesela varsa kalkıp yerini vereceksin hanımlara. Veyahut mesela bir yemek var. Onu önce hanımlara. Mesela düğünlerde falan öyle olmuyor. Önce beyler yiyor yemek, kalanlar hanımlar yiyor. Öyle olmaz. Önce hanımlar yer, kalanları beyler yer. Olur mu öyle şey? Çarpık bir felsefe ve ruh birçok yere hakim olmuş. Kadınlar hep ikinci plan almışlar ve kadınlar daima birinci planda olması lazım. Dünyadaki en büyük nimet kadındır. Dünyanın en güzel varlığıdır kadınlar. Ya onun üstüne yok. İkinci olarak kediler. Yani tabii insanların hepsini kastediyorum aynı zamanda. Ama hayvanlar aleminde de kediler. Tavşanlar da çok şeker. Ya çok komik tipleri adamların ya. Şu rakun makun yani komedi filmi gibi ya, in- inanılır gibi ya. Karton film gibi adam. Üzüm nasıl kudurmuş gibi yiyor ya. Bir daha göstersene şunu. Kafayı çizmiş yani. Akıl gitmiş vaziyette. Lan yerim ben seni lan. Kıtır kıtır yerim o patileri falan her yerini yerim ben seni. Oh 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 oh. Afiyetler olsun. Kısa sürede salkım bitiyor.